Şimdi Covid borsasından onlar da zaten o Covid bombasını yapanlar e, bu Covid borsasını devreye sokmuş ki <coughs> bu Covid bomba bombalandı. Zaten bu Covid bombalama davalarını onu hastaneler yapıyor zaten. Hastanelerin bir bölümleri var. Viroloji, biyoloji diye. Biyoloji, şemi falan. Onlar yapıyor zaten bunları. O dişi panter mi ne? Onlar da virologlar mı? Bir, bir şeyleri varmış onların elinde. İşte onlar da kendi kafalarına göre, kendi isteklerine göre karar çıkarttırıyorlar işte böyle dolar karşılığına, para karşılığına. Hani yoksa hani para karşılığına bir de suç ortaklar işte para yapmak için. Yoksa kimse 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 için gidip yalan söylemez ki yani. Bir de e, demek istediğim bu, işte bu çocuklar çok önemli. Evlatlık edinmiş çocuklar. Çünkü onlar zaten bağlantılı hastanelerle, hakim falan, savcı satın alınmışlarla tabii ki dolar karşılığına. Çünkü satın alınmasa beni hayatta ihbar edemezler ki. Ben, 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 bana karşı ihbar yasağı var yani. Kimse beni ihbar edemez. Çünkü ya ben şahitim yani. Şahit, görgü şahidi. Bir de oraya gelip o kaçırılmış insanları kurtarıyorum. Yani akıl var, mantık var. Ben size böyle söyleyeyim. Şimdi siz mesela bir yerde bir dövüş kavga olsa, herhangi bir yolda, millet polisi arıyor. Aa imdat imdat yardım edin bana. Polis geliyor olay yerine. Suçluyu tutukluyor. Ondan sonra siz bu polisleri de mi içeri atıyorsunuz suçluyu tuttu diye? Ya da cezalandırıyorsunuz. Sen niye oraya geldin de o adam, o, o şahısı kurtardın diye. Polisler, polisleri niye? O zaman polisleri de atmanız lazım cezaevine. Ya da e, suçluyla koya o suçsuz olan ikisi bir oluyor.